Karacabey, Türkiye'de hayvancılığın ve süt üretiminin en önemli merkezi konumunda. Sektör her yıl büyüyor, nitelikli personel olan ihtiyaç da artıyor. Uludağ Üniversitesi de Türkiye'nin en büyük süt fabrikasının içinde kurduğu okulla gençlere yaşayarak öğrenme fırsatı sunuyor.
Türkiye'de son yıllarda hayvancılık ve süt üretimi uygulanan yanlış politikalar nedeniyle bitme noktasına gelmişti. Ancak durum şimdi değişti. Devletin verdiği destek ve krediler sayesinde sektör yeniden canlandı ve gelişmeye başladı. Tabii sektör bu kadar büyük bir hızla gelişirken eğitimli personele olan ihtiyaç da büyük ölçüde arttı. İşte burada devreye meslek yüksekokulları girdi ve istihdam edilmek üzere Türkiye'nin dört bir yanında çalışacak gençler yetiştirmeye başladı. İçinde bulunduğumuz yerde Türkiye'nin en büyük süt üretim merkezlerinden bir tanesi. Ama aynı zamanda burası bir okul ve efendim bu okulda gençlere siz ne öğretiyorsunuz?
Biz bu okulda 2 yıllık eğitimleri boyunca okulda aldıkları teorik eğitimleri uygulama imkanı yapmasını sağlıyoruz. Örneğin şu anda burada gördüğünüz tesis UHT sütün paketleme bölümüdür. Biz genç arkadaşlarımıza bunları derslerde teorik olarak anlatıyoruz. Burada da eğitim odamızda bu eğitimi tekrar edip üretim hattına gelip öğrencilerle uygulama imkanı buluyoruz.
Özellikle mesleki eğitim verilen kurumlarda mesleki uygulama, yani derslerin ortamında uygulaması ve staj son derece önemli. Bu yapmadığımız takdirde mesleğin tam olarak öğretilmesi mümkün değil.
Siz burada verdiğiniz eğitimle öğrencileri hayata hazırlıyorsunuz ve üstüne üstlük bir de işe yerleştiriyorsunuz, değil mi?
Evet. Tabii ki yani biz öğrencinin buraya gelişi bursla başlıyor. Yani bursla veriyoruz ciddi anlamda tam desteği burslarla. Ve daha mezun olmadan birçok öğrencimizin çalışacağı yer belli olmuş oluyor.
Burada her şeyi öğreniyorsunuz hayvancılıkla, süt üretimiyle ilgili sanıyorum.
Evet.
Neler öğrendiniz mesela?
Neler öğreniyoruz? Burada hayvanların beslenmesi, tırnak bakımları, yemlemeleri gibi, işte boynuz köreltmeleri gibi bakımlarını, yiyeceklerini, her şeylerini öğreniyoruz.
Peki buradan mezun olduğunuzda işsiz kalırım, iş bulamam korkunuz var mı?
Hayır, yok.
Hayvanın istediği